Bizim yolumuz altı Mayıs sabahı dar ağacına yürüyenlerin yoludur. Ben Salihcan Akbaş. Ben bu toprakların çocuklarındanım. Ben emeğin, alın terinin, halkın tarafındayım. Çünkü bizler bu toprağın yoksul çocuklarıyız. Çünkü bizler korkuya değil, umuda yoldaşlık edenleriz. Çünkü bizler zulme karşı diz çökmeyenlerin, meydanlarda yemin edenlerin çocuklarıyız.
Fakat siz benim ne için, kimlere karşı mücadele verdiğimi biliyorsunuz.
Onlar tam bağımsız Türkiye diyerek gençliğin cesaretini ve inancını miras bıraktılar.
Oğlun ölüm karşısında aciz ve çaresiz kalmış değildir. O bu yola bilerek girdi ve sonunda bu olduğunu biliyordu.
Deniz Gezmiş'i, Hüseyin İnan'ı, Yusuf Aslan'ı saygıyla anıyorum. Üç tane gencimiz boşu boşuna hiçbir suçları yokken dar ağacına gönderilmiş.
Yazılacak çok şey var fakat mümkün değil, hem de sırası değil. Candan selamlar.
Onlar tam bağımsız Türkiye diyerek çıktıkları yolda gençliklerinin baharında canlarını verenlerdir.